Herkese merhaba. Bu sefer bir değişiklik yapıyoruz. Uçakla yolculuk yapmıyoruz. Nazar boncuğumuz da yanımızda sevgili Veyip Bey'le şimdi Yunanistan'a doğru gidiyoruz. Alexandropoli'ye doğru. Dede Ağaç yani. Orada bir gün konaklayacağız ve bir sonraki günde Kavala'ya gideceğiz.
Evet.
Havalar güzel olursa, iyi, iyi haber giderse, hava şartları da oradaysa denize de gireceğiz. Güzel güzel.
Mayolar hazır.
Ay, mayolar hazır. Çantada arkada. Bakalım hep beraber göreceğiz. Böyle. <laughs> Bir anda e, telefonla çektiğimiz için telefon düştü. O zaman hadi yolculuğumuz başlasın. Gidiyoruz. Araçla Yunanistan'a gitmek İstanbul'da yaşıyorsanız daha kolay. Tekirdağ'da yaşıyorsanız daha da kolay. Şimdi biz de araçla gidiyoruz. Bu deneyimi de size buradan e, buradan e, bildiriyorum, paylaşıyorum. En azından görün yolculuk nasıl geçiyor diye. Uzun bir yolculuk değil. Yaklaşık dört saat sonra İstanbul Nişantaşı'ndan e, Yunanistan'a varmış oluyorsunuz Dede Ağaç'a. Oradan eğer Selanik'e falan da gitmek istiyorsanız yaklaşık bu yolculuğunuzun üzerine iki saat, üç saat daha eklemeniz gerekiyor. Değil mi Veyip Bey?
Evet.
Ama Kavala ve e, Dede Ağaç yakın olduğu için Tekirdağ'dan iki saate oraya varmış olabiliyorsunuz. Hatta Tekirdağ'dan bir buçuk saate bile varmış olabiliyorsunuz Dede Ağaç'a. Ve e, Türkiye sınırlarından çıkıyoruz. Yunanistan sınırlarına doğru varacağız, gireceğiz. Birazdan pasaport kontrolümüz var. Sonrasında Yunanistan sınırları içerisine girmiş olacağız. Biraz önce Türkiye'den çıkışımızı yaptık ve Yunanistan sınırları içerisine gireceğiz. Ve biraz daha yolumuz kaldı. Sonra otelimize yerleşeceğiz Dede Ağaç'ta. Ve
Bir içine
e, Meriç Nehri üzerinden sınırdan çıkıyoruz.
sınır.
Ve e, Yunanistan'a doğru yol alıyoruz.
Ve şu anda Yunanistan sınırları içine girdik. Askerleri gösterdim size. Şimdi aracımızın eee, Yunanistan sınırlarına sokacağız ve pasaport kontrolü var. O yüzden de bekliyoruz. Biraz sıra var. Arkada gördüğünüz gibi bu sırayı bitirip şöyle Yunanistan'ın içine girip artık tozmaya, gezmeye başlayacağız. Sınırlar içerisinde yolumuza devam ediyoruz. Dede Ağaç'a doğru gidiyoruz. Camımız çok temiz. <laughs> Kusura bakmayın lütfen. Dede Ağaç'a, yani Alexandropolis'e vardık. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Ama güzelliğin ve mavinin renk tonlarına bakar mısınız? Çok güzel. Şu an akşam saatlerinde saat sekiz civarında. Yani yaklaşık dört saat sonrasında İstanbul Nişantaşı'ndan hareket ettiğimiz yolculuğumuzda dört saat sonra Alexandropolis'e geldik. Yunanistan. Ee, yavaş yavaş yemeklerimiz gelmeye başladı. Ee, Yunan salatası, yani bildiğimiz bizim çoban salatanın daha büyük şekilde doğranmış şeklinde ama içinde öyle güzel ekmekler var ki zeytinyağında mükemmel olmuş. Kızartılmış gravyer peyniri limon sıkıp yeniyor. Kocaman bir peynir kızartılıyor ve kalamarımız geldi. İşte gündüz gözüyle Dede Ağaç'a geldik. Ee, yeni mahalledeyim şimdi. Bizim otelde kaldığımız yer eski mahalle. O tarafa doğru da gideceğiz. Ama böyle arkamda meşhur böyle Dede Ağaç'ın e, belirli başlı <laughs> e, şeylerinden bir tanesi. Burada deniz feneri var. Şöyle denizin tam önünde. Burada da işte arkada da her zamanki gibi Türkler çok fazla geliyor buraya. Kumarhane olduğu için, Türkiye'ye yakın olduğu için burada hafta sonlarını değerlendiriyorlar. Bugün daha çok göreceğiz. Daha çok böyle insanlarla belki tanışırız. Ama ben biraz size buradaki manzarayı göstereyim. Burası biraz önce de bahsetmiş olduğum için eski mahalle. Böyle eski binalar var. Diğer gördüğümüz yerden farklı olarak binalar çok eski. Diğer tarafta biraz daha modern. Çok uzak değil araları, yaklaşık işte beş yüz metre kadar bir fark var.
Aa, şimdi göreceğiniz uzun bir cadde. Dede Ağaç'ın en meşhur caddesi. Bu cadde üzerinde birçok gece kulübü bulunuyor. Ve en işlek caddelerinden bir tanesi Dede Ağaç'ın bu caddedir. Kahve içmeye geldim. Burada yine insanlar oturuyor sabahın köründe ve kahve içiyor. Mekan böyle bir yer. Bir tane Americano içelim. Sonra yayınımıza devam edelim diye düşünüyorum. Aa, Yunanistan'da böyle elinizde <laughs> kuş besleyebiliyorsunuz. Aa, elimden aldı hepsini. Sabah kahvaltısı için Kiverniyo'ya geldik. Burada e, kruvasan ve kahve içtim. Mekan bu şekilde. Özellikle burada Americano istedim ben. Soğuk mu diye sordular. Çünkü burada Americano içtiğiniz zaman normalde sıcak kahve yerine çok fazla soğuk içiyorlar. O yüzden de böyle soğuk kahve Yunanistan'da Dede Ağaç'ta içilen, çok içilen içeceklerden, kahvelerden bir tanesi oluyor. Yunanistan'da yolculuğumuz devam ediyor. Dede Ağaç'tan yani Alexandropoli'den çıktık şimdi. Kavala'ya doğru gideceğiz ama Kavala'ya gitmeden önce nereye uğrayacaktık Vehbi Bey?
İskeçe.
İskeçe'ye uğrayacağız. Orada bir öğlen yemeği yiyeceğiz. Sonra rotamızı Kavala'ya doğru uzatıyoruz. Bakalım Kavala'da neler bizi bekliyor, neler göreceğiz. Umarım yağmur daha yağmayacaktır. Çünkü biraz evvel acayip bir yağmura yakalandık, ıslandık. Ama olsun, çoraplarımızı da değiştirdik. Yeni çoraplar aldık.
Marketten
Aynen, marketten çorap aldık.
Επιπλέον κλήρωσης τεσσάρων χιλιάδων ευρώ. Άλλωστε, κάθε μήνα το Καζίνο Θράκη μοιράζει σε κληρώσεις εγγυημένα ως σαράντα χιλιάδες.
Şimdi Dede Ağaç'tan çıktık. Kavala'ya doğru yol alıyoruz demiştik. Yol üzerinde bir ihtiyaç molası veriyoruz. İskeçe'ye doğru gidiyoruz. Orada yemek yiyeceğiz. Sonrasında Kavala'da olacağız. Şöyle arkadan da size yolu falan gösterebilirim. Tüm Yunanistan boyunca Neredeyse bütün marketleri gezdik. Çünkü burada içki, bakliyat, zeytinyağı vesaire her şey o kadar ucuz ki. O yüzden de biz kendimizi marketler içerisine attık ve buradan İstanbul'a bir şeyler götüreceğiz ki herkesin yaptığı gibi aslında. Ve e, en dikkat çekici e, reyonlardan bir tanesi muhakkak ki şarapların ve uzaların olduğu yer ama şurada şöyle bir şey göstereceğim size. dört euroya şampanya hani alabiliyorsunuz. E, Blush alabiliyorsunuz. Prosecco alabiliyorsunuz. Fiyatlar gördüğünüz gibi yedi, iki buçuk, bir. Şöyle bir şey. Ee, köpüklü şarap bir euro, yani üç lira. Ve e, Kavala'ya gitmeden önce yolumuzun üzerinde bulunan İskeçe'ye doğru geldik. Burada şu anda e, eski evlerin, eski şehrin olduğu yerdeyiz. Son derece popüler. Sağda solda kafeleri görüyorsunuz. Biraz daha böyle içerilere gireceğiz. Orada bir yerde oturacağız ve yemek yiyeceğiz. Detaylar ileride gözükecek, sizinle beraber olacak. Bizim eee, keşifler, keşiflerimiz devam ediyor. Biraz önce bir adet döner yedik. Sonrasında şimdi eee, Eskişehir'e doğru yine yol alıyoruz ve Kavala'ya gideceğiz. Dükkanların hemen hemen hepsi kapandı. Saat şu anda üçü çeyrek geçiyor. Ve Ayşegül burada. Ayşegül buralı.
Merhaba.
Aslen e, Yunan doğumlu ama eski Türklerden. Ayşegül, bu dükkanlarla alakalı biraz şey söylesene.
Efendim.
E, burada fiesta var zannedersem. Ve erkenden açıp erken kapanıyor.
Aynen aynen.
Kaçta açılıyor?
Sabah sekiz buçukta açılıyor, iki buçuk gibi kapanıyor. Salı perşembe harici böyle gidiyor. Salı perşembe de akşamdan sonra tekrar açık yani.
Aa, ne güzelmiş. İşte insanlar burada biraz keyfine düşkün.
Evet. Keyfimize göre çalışıyoruz yani, size böyle kıyaslarsak aynen öyle.
Evet, bizde ama her zaman çalışıyor. Artık bizde şey yok.
Aynen.
Durdurak yok Türkiye'de.
Ama mesela dediğim gibi az önce yeni yıl veya Paskalya dönemi böyle bir şey oldu mu sabah akşam açığız iki haftalığına.
Aa, süper, süper.
Böyle ekonomiye <laughs> yardım edelim diye.
Aynen, aynen. Biz devam ediyoruz. Santi'nin meydanındayız. Meydanlarda burada Pilati deniyor. Şurası da Eskişehir. Eskişehir'e doğru yine yol alıyoruz. Aracımıza binip Kavala'ya doğru gideceğiz.
Şimdi ben buranın adını unutuyorum. Yine söyle.
Santi.
Türkçesi İskeçe'nin eski şehrine doğru yol alıyoruz.
İskeçe.
Gördüğünüz gibi o kadar güzel ki her yer mükemmel. Öyle çıkıyoruz. Burası en ünlü kafelerin olduğu yer. Parolia deniyormuş. Ee, kordon gibi, yani İzmir'in kordonu gibi. Neden öyle dendiğini Ayşegül'ün de söylediğine göre kendileri de bilmiyormuş. Ama Parolia denilen nokta ve kafelerin olduğu nokta burası. Kavala hakkında size anlatmak istediklerim. Burası bir böyle deniz kenarında bir ufak bir kasaba. Bizim işte şöyle yazlık olarak düşündüğümüz Bodrum misali gibi düşünün. Altta bilindik Yunan tavernaları, balıkçılar var. Burada daha çok balıkçılık ön planda, görmüş olduğunuz gibi balıkçı tekneleri falan var bu tarafta. Genelde Yunanistan'ın yazlıkçıları yazlarını burada geçiriyorlar. Dün de e, Beyaz Parti adı altında bir etkinlik vardı. Yetişemedik oraya. Şöyle bakınca yukarıda da kaleler var. Ve o kalelerin de e, geçmişi Osmanlı'ya ait e, Pargalı İbrahim Paşa tarafından yapılan kale ve aynı zamanda Pargalı tarafından yapılan şöyle su kemeri Kavala'nın en önemli tarihsel izlerini taşıyor burada. İşte olduğum gibi sahil kasabası, taverneler var, balık restoranları var, çok güzel yemekler var. Hepsi burada. Biz geçen sene zannedersem burada mı oturduk, orada mı oturduk? Burada oturuyorduk. Yine geleceğiz, burada yemek yiyeceğiz. En meşhur yerlerinden bir tanesi Kavala'nın. Her geldiğimiz zaman buraya muhakkak geliyoruz ve balıklarımızı yiyoruz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Geldik yine biz. Kavala deyince Kavala kurabiyesidir meşhur olan. Ah, bu kızlar çok meşhur Kavala'da. Bütün Türkler bu kızlardan kurabiye alıp İstanbul'a, oraya, buraya, her tarafa götürüyorlar değil mi?
Evet.
O yüzden de yarın geleceğiz. Şimdi kapatıyor, onu rahatsız etmeyeceğiz. Yarın geleceğiz, kurabiyelerimizi alacağız buradan ve İstanbul'a döneceğiz.
Ve akşamüstü olmaya başladı ve akşam yemeği için biz a, mekanımıza doğru gidiyoruz. Akşam ışıklarında Kavala böyle gözüküyor. Şehir böyle ışıklar yanınca güzel oluyor, keyifli oluyor. Şimdi uzolarımızı içeceğiz ve keyfimize keyfi katacağız. Ve Kavala'da bu güzellik, günaydın, aa, kurabiyelerimizi hazırlayacak ve kurabiye alacağız. Kavala kurabiyesi budur. Bakın markasına iyi bakın. Böyle kurabiyesi budur. Kavala'da muhakkak denize girilir. Havalar şu anda Mayıs'ın aa, başları olduğu için soğuk. O yüzden denize giren insanlar çok az. Sağda solda gördüğünüz gibi. Su da soğuk bu zamanlarda ama ilerleyen e, aylarda insanlar suyu böyle daha çok kullanacaklar ve buralar tıklım tıklım dolu olacak Kavala sahilinde. yedi Mayıs iki bin on yedi ve Türkiye sınırları içinde değil, Yunanistan sınırları içinde e, denize girdim. Geçtiğimiz aylarda Meksika'da girmiştim. Güzel, keyifli geçti. Biraz soğuktu su ama değdi. Kavala'dan herkese yine tekrardan sevgiler. Sonraki yolumuz başka bir yere gideceğiz ama biraz size buradan da böyle deniz kenarından da manzarayı göstereyim. Plaja gelenler var, yüzenler var. yedi Mayıs iki bin on yedi, yer Kavala, Yunanistan. Ve arabamıza bindik. Komotini'ye doğru gidiyoruz. Şimdi Komotini'yi göreceğiz. Yeni bir şehir, yeni bir yer Yunanistan'da. Yolumuzu uzattık Komotini'ye doğru. Sokaklarına giderken böyle enteresan yapılar karşımıza çıkıyor Komotini'de. Bir kafeye geldik ve dışarıda oturuyoruz. Ama ben içeriye girdim bir şu güzelliğe bakın istedim. Mekan içerisi çok güzel. Son derece güzel bir dekore edilmiş. Şöyle özellikle abajurlar harika. Mekan içerisinde.
Komotini gezimiz devam ediyor. Biraz dinlenmek için hem de açlığımızı gidermek için bir yere geldik. Ee, Koyti diye bir restoran, son derece lokal. İçerisinin dekorasyonu ve her şey böyle kendine has bir dokusu var. Çünkü birazdan anlayacaksınız size gösterdiğim zaman. Şöyle bezler bağlanmış her tarafa. Onun dışında şu detaylar galiba en güzel detaylardan bir tanesi diye düşünüyorum mekan içerisinde. İki günlük hafta sonu tatilimiz bitti ve Yunanistan'dan Türkiye'ye doğru giriş yapacağız şimdi aracımızla. İki günlük Yunanistan seyahatimiz ve sonlandı. Elimden geldiği kadar size gezdiğimiz, gördüğümüz hem tarihsel hem böyle yemeksel hem de biraz gezi tadında vlog yapmaya çalıştım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki rotada artık beraber yine görüşeceğiz burada. O yüzden şimdi hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.